Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Glock ailesinden elimizde 3 tane Gen 5 modeli var. Bir tanesine çok aşina olmanızla beraber Glock 19 serisi. Diğer iki tanesi pek aşina olmadığınız modeller. Biri 47, biri de Glock 20 Gen 5 10 mm olan. Bunu Türkiye'de galiba ilk tanıtan biz olacağız. Diğerlerini de koyduk ki biraz oran orantı noktasında gösterebilelim diye. Glock 20 10 milimetrelik bir mühimmatla çalışıyor. Mühimmatı şu şekilde göstermeye çalışalım. Şu an Partizan marka var elimizde. Daha detaylı olarak da göstereceğim de şimdi şey değil. Konumuz mühimmat değil. İlk önce silahları birbirleriyle bir orantılayalım. Glock 20 dış görünüş olarak Glock 19'dan kalınlık olarak biraz daha kalın. Şöyle de böyle yapalım. Hatta bunu böyle üst üste getirecek olursak dış görünüş olarak böyle. Glock 47 ile orantılayacak olursak hemen hemen namlu boyları aynı olmakla beraber Glock 20'nin bir 5 milim kadar daha uzun olduğunu demin ölçümledik. Bu arada Glock 20 Gen 5 de üzerinde moslu yani red dot takmak için hazır bir şekilde geliyor. Glock 47'de de o şekilde geliyor. Şu plate denilen zımbırtı silahın kutusunun içerisinden çıkıyor. Biz bunu o silahın kutusunun içerisinden çıkan plate'i buraya takarak bu şekilde taşımaya karar verdik. Bunu da bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim şeye. Glock 20'ye. Esas silahımızın konusu olan Glock 20'ye gelelim. Yani dış görünüş olarak diğer Glock'larla hemen hemen aynı. Zaten Gen 5 serilerinde şu parmak izi yoktu. Bu silahın sahibi solak bir atıcı. Bir tek bu şeyi şarjör düşürme mandalını sol taraftan eliyle daha rahat kullanabilmek için sola almış. Diğer Glock modellerine göre bayağı etli bir yapısı var. Aynı zamanda kalın bir yapısı var. Aynı zamanda malzemenin kendi et kalınlığı da bayağı bir kalın. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Orijinal halinde tetiği diğer Glock'lara göre biraz daha keskin geldi bana. Sahibine soralım. Sizce de öyle mi hocam?
Evet, yürümesi daha iyi. Daha düzenli.
Daha güzel yürüyor. Bir sökümüne bakalım.
Atlama yapmıyor yani.
Yamuk söktük. Şu an üzerinde ne şeydi bu?
Bakır bazlı koruyucu.
Bakır bazlı koruyucu yağ var.
Yağ var.
O yüzden biraz böyle kirli gibi duruyor. Çıkartıcısı yamuk mu?
Yok.
Orijinalde böyle miydi?
Gövde çok geniş olduğu için öyle yapmış.
Ha, gövde geniş olduğu için karşılamıyor onu. Bunu böyle yapmışlar. Normalde bu kadar yamuk durmuyor. Biraz daha düz duruyor ama. Polimeri de diğer Glock'lara göre daha etli.
Normal tetik tertibatı hepsi esasen Glock'larda aynı ama bayağı kalın etli bir yapısı var silahın. İrca yayı tabi 10 mm olduğu için normal Glock'lara göre daha sert. Çünkü daha kuvvetli bir patlamayı absorbe ediyor. Namlusu da bayağı etli, bayağı ağır bir namlusu var. Şöyle ucunu da göstermeye çalışacak olursak. Hatta bununla bizim şu diğer 47'nin namlusunu bir mukayese edelim. Dur, 47 burada değil, burada. 47'nin namlusuna göre dıştan tuttuğunda da bayağı etli duruyor ha. Bir 9 mm mühimmat gösterelim. Şu 10 mm mühimmat, bu 9 mm mühimmat. Zannedersem bunu buradan koyarsam buradan çıkar. Böyle bir şey var yani. Namlu kalınlığı var. Yivseti diğerlerinden biraz daha farklı mı sanki? Biraz daha poligonal gibi bir yivseti var sanki. Şu 47'nin 9 mm'lik namlusu. Bu da Glock 20'nin 10 mm'lik namlusu. Yivsetlerini kamera görebiliyor mu bilmiyorum ama göstermeye çalışalım. Sizler de görün. Yine diğer Glock modellerine göre daha fazla et kalınlığı olan ağır bir üst sürgüsü var. Bu Glock 47'nin üst sürgüsü. Sol elimdeki de Glock 20'nin 10 mm'lik üst sürgüsü. Lakin demin konuştuğumuzda şöyle bir şey olsaydı daha iyi olurdu dedik. Glock 17'lerde de şu sürgünün altındaki bu şeyi tutan, irca yayını tutan yüzüğün kırıldığını gözlemlemiştik. Keşke bu Glock 20 mm'lerde de şöyle daha uzun bir irca yayı tutma şeyi olsaydı, çıkıntısı olsaydı daha sağlam hissettirirdi. Daha uzun ömürlü olurdu diye düşünüyoruz. Düşündük. O şekilde bir varsayıma vardık az evvel. Bu silahla henüz de 30-40 tane bir atış yapıldı. Diğer özellikleri de işte diğer Glock'larda olduğu gibidir. 10 mm çok baba bir kalibre. Domuz avcılarının ava giden, av sahalarında büyük yırtıcı hayvanlarla karşılaşabilme ihtimali olan diğer avcı kullanıcıların kullanmasını, taşımasını tavsiye edebileceğimiz bir çap, bir kalibre, bir silah.
Tetiği hakikaten diğer silahlara göre, yani orijinal halinde bile daha keskin geldi. Şarjörü 15 kapasite. Tekrarlı olarak da mühimmatları gösterecek olursak şimdilik bizden bu kadar. Kısa bir atış videosu var elimizde. Çok düzgün bir çekim olmamakla beraber. Onu da yine bu videonun akabine ekliyor oluruz. Bu 10 çarpı 10 25 diye geçiyor bu mühimmat. Bu da 9 19 diye geçiyor. Yani bunun 9 mm çekirdek genişliği, 19 mm kovan boyu var. Bunun da 10 mm çekirdek genişliği ve 25 mm kovan boyu var. Bu da böyle bir mühimmat. Keşke bir soft point olsaymış ha. 357 Magnumlar gibi eski çok güzel patlardı o zaman.
Hollow point.
Neyse, sahibine hayırlı olsun. İnşallah ilerleyen süreçte biz de koleksiyonumuza bir tane daha ekleriz. Ama bunun mühimmatı biraz sıkıntılı. Yani pek Türkiye'de de alan olmadığı için makine kimyada da kısıtlı bulabiliyorsun. Şu anda da istediğin her markadan yok. Sadece tek bir marka var. Partizan var. Kaç dolar almıştınız hocam?
79 sent bir tanesi.
Yok yok, silah kaç dolar almıştınız?
4690 dolar.
4690 dolara sahibine hayırlı olsun diyelim.
Bundan önce Glock 48 vardı.
Glock 48 onlar daha makul ama.
O ama onluk şarjör kapasitesi çok ince kibardı.
Bu ondan sonra el topu gibi gelmiştir.
Yani evet.
Ha, ergonomi noktasında da diğer işte Glock'lar gibi.
Ben sadece mühimmatı ve şarjör kapasitesi nedeniyle tercih ettim.
Biraz daha iyi ele geliyor ama kalın olduğu için. Ben mesela benim silahın arkasına uzatma takmıştım elime daha iyi gelsin diye. Bir de kabze kaplaması takmıştım. Bunda ona gerek yok. Orijinal hali bile gayet güzel ele geliyor. Yani iyi bir atıcı olarak bir atıcı olarak meraklı insanlara 10 milimetreyi öneririm. Balistik değerleri çok kuvvetli bir mühimmat. Bence herkesin elinde bir tane de 10 milimetre olsun. Teşekkürler, iyi seyirler. Kapatalım.
Bu vergilerle zor.